Başladı mı? Heh. Merhaba arkadaşlar. Ee, me- bugün sizlerle birlikte e, günler geçsin, aylar geçsin, yıllar geçsin. Bu Shelly'e rütbeler geçtireceğiz. on beş bin kupa yapacağız. Ama abone olmayı unutma. Olmazsan da öyle olsun kardeşim. Şimdi başlayalım. Shelly'nin kostümlerini de alacağız. Diğer karakterler umurumuzda bile değil arkadaşlar. Botlarla mı atıyoruz? Yok. Botlarla atmıyoruz. Evet. Tamam abim, biliyorum zaten. Bu oyunu ben eh, iki bin yirmi birdendir oynuyorum. iki bin yirmi bir arkadaşlar. Şöyle. Shelly Shelly'e karşı. Evet. Fantastiko yapalım. O da fantastiko yaptı. Kötü oldu ama. Eyvallah Ems. Ay seni çağırdım Nita. Hayır, hayır, hayır. Oğlum hangisiyle savaşacağım? Neyse ya oğlum. Evet. Bunu da Shelly'e verek. Shelly gel. Ne fullleyeceğim oğlum. Ben de sıfır elmas var. Hmm. Hmm. Ah, evet. Prolarla mı atıyoruz? Ha? Şöyle fantastiko yaptık. Hı.
Evet. Şuradan bir tane daha fantastiko. Fantastiko yapalım. Hop, fantastiko yaptık. Ama adam bir tane vurmadı lan. Fantastiko! Adam bana yapmıyor ki fantastiko. Abicim sen isminle ne yaptın ya? Aha, şu Brawl Pass olanla on bir şey. Hiper şarj da alacağız. Buna her şeyi alacağız arkadaşlar. Boom! Fantastiko. Evet. Let's go. Tamam abim. Aha, star hediyesi var. Bakalım ne çıkıyor. Hiçbir şey. Ay iyi, iyi, iyidir. Tamam abim. Ben bunu istemiyorum abi. Kullanmayacağım. Kullanmayacağım. Sallayacağım. Tamam. Hayır. Bana ne? Seçmeyeceğim oğlum. Bana ne? Tek şeylim. Hı. Tam şeyin yan... Aa, fantastiko yapayım. Fantastiko yapabiliriz ha burada. Millet. Ama önce ulti kasmam lazım. Pusacağız bir de. Tam Shelly işi. Bandita Shelly işi. Hop! Oğlum düşünsenize. Adam doksan dokuz şey. Hah, burada fantastiko yapalım. Dur ama. Oğlum adam da bana fantastiko yapacak lan. Ha, bu fantastiko karakteri değilmiş. Hah, burada şimdi millete fantastiko yapayım. Sadece bir ulti kullanacağız. Hadi bakayım Shelly görevi. Fantastiko. Adama ipucu verdim. Fantastiko de ya. Fantastiko yapacağım.
Oğlum adam yok lan. Ha şurada El Primo'ymuş. El Primo. El Primo yaparım ha. Oğlum adam enayi. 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 Hı. Ya Shelly'im ben tek. Savaş top. Savaş topu sevmiyorum ki. Oo, bingo verdi. Neyse lan neyse. Şunu alabilirim bak. Bunu almak istiyorum. Alırız. Ne yap? Ya tamam abim. Tamam abi. Ron eski hali mi yoksa yeni hali? Bence en eski hali. Şey eski hali. Hiçbirini seçmeyeceğim. Hiçbir. Hı hı. Burada Edgar veya Griff veriyor. Ama ben e, Edgar'ı seçeyim ya. Hmm. Duel. yirmi sekiz kupayız. Belki bu hesaptan on yıl geçecek lan. Hala kalıyordur. Yıllar geçecek yıllar. Aha. O adam T V. Oğlum bak. Adam olan bana fantastik yapmaya geliyor. Oğlum aç gözlü. Bari gidip şu kut, yük alsaydın. Bana hemen dalıyor. Bak şöyle. Allah Allah. Ya fantastik ötesen sen de. Abiniz bu işi yapar. Ya sen de yanlışlıkla ulti kullanacaktım. Oğlum yeter lan. Fantastiko.
Tamam abim, let's go. beş yüz oldu. Sene. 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 Ne var? Hiçbir şey yok ki abi. Şerif Şeli. Bunun bende orijinali var. Yıldız Şeli. Oğlum. Sen ben. Fantastik olduğu için ne yapayım? Gidip kostüm alacağım. Gidip onları alacağına gidip kostüm al daha iyi oldu. Mesela gidip ben şunu alırdım. Şunu alırdım. Ondan sonra evet. Şu oğlum pembende var ki yani hesabımda. Ah şey orijinal hesabımda. Yani kendi hesabımda. Bakın arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte oluşturdum. Sadece Shelly. Heh, şu hesap benim. Görüyorsunuz. dokuz bin kupa. Bunu alacağım. on üç. Ha, Shelly'nin Kenji mi geliyor lan? Kenji yok ki şu an. Şeyde. Burada Kenji yok. Mo var. Mo var. Kenji geldi mi yoksa? Kenji Efsoy'du değil mi? Evet, Kenji Efsoy.
Feline good. Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Kenji Mendy. Didu didu didu. Kendi Mendy. Şuna kadar gelir. Her şeye geleceğim. Burayı bitireceğim oğlum. Çek zaman yok. Sadece Shelly seçeceğim bu maçta. Beni Hatta kamerayı kapatayım bence, evet. Maçı göremiyorum. Adamları göremiyorum. Hop. Alacaktım. Uy. Değdi, gördünüz mü? Gel abisi. Oğlum adam. Öf. Sadece şey. Gel lan. Shelly. Fantastico. Fantastico dili konuşak gel. Oğlum. Ben fantastico yapacaktım millete ya. Neyse yapamadık. Görev yapak. Ne yapayım? Hepsi sıfır kupası şu an. Tek Shelly. Brawl Pass alacak zamanım yok dostum. Millet hesabıma baktığında Woo! Oğlum adam tek Shelly oynuyor. Ha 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 ha. C C C C C C olsan de be. Fantas. G. Hop. Adamı uzaklaştırdım, evet. Hoppa hoppa. G G oldun sen de. Barley gel lan buraya. Zaten bok gibi karaktersin. Sana değdiğinde ölüyorsun lan. O fantastiko dedi. Helal olsun lan. Fantastico. Yes. Evet, yes. Ling ling. Puh. Tamam abi. Da.
Hı. Evet. Kedi adam varmış. Kedi adam. Poco Nerf. Burada Fantastico var lan. Size diyorum. Shelly en iyi karakterdir. Yani Fantastico'su bir. Şurada beleş. Oğlum tuzakmış ya. Kedi adam gel. Ya gitti. Şu ana kadar hiç kaybetmedik. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Max üçmüş. Çok iyi. Şu an hiç kaybetmedik. Bu hesapta şu an hiç kaybetmedik. Çok iyi. Baba, olma baba. Part yüze kadar gider bu. Oo. Allah'tan yedi. Oğlum sekiz sıfır kupa gitmiş. Neyse oğlum ya. Alayım hocam, beleşmiş. Oh. Beleş. Oh. Herkes düşman olan bir şey var, o da kutular. Belki efsane bir çıkar, ne bileceğiz oğlum. Hesapta bütün karakterler olacak belki, ne bileceğiz oğlum. otuz beş bin kupa olacak, ne bileceğiz oğlum. Oğlum bu ne lan? Topa dalıyorlar gibi. Evet şu, şu ödüllerimizi almayalım. Görev. Şel olsun. Şelle görevimiz var. Lan çık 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 çık. Ya oğlum iki dakika beklesin. Şu Nita'ya benziyor ya. Şu yeni gelen karakter. Adını unuttum. O işte şeye benziyor. Poco Loco var lan.
Bling bling.
Ling ling. Pu. Ling ling.
Hı. O Poco Loco. Hmm. Link link de iyi. Şu yükü almasını bekleyeceğim. Şu yükü. Ama benimle dost olacaksın değil mi? Link link. Pusuya bak ya. Allah'ım. Link link yaptım. Lan. Hı. Aha kazandım. Destansı. Tamam. Destansı verdi. Görev neydi bu arada? Ha, üç savaş kazanacağım. Bir de altı bin hesap. Onları istiyor. Okey, yaparız acı. Oğlum niye herkes şey Brock alıyor? Ben şey Link Fantastica yapmak için. Bu arada aklıma bu geldi ya. İki tane şey. Böyle otururken e, bir dakika ben niye şey Best Brawl Stars'ta e, yeniden başlayıp hiçbir kara tek Shelly ile oynamıyorum dedim ve kalktım bu işlere. Ha, Brock yenilendi diyor, herkes alıyor. Abim hayır bak. Oğlum adam beni korudu lan. Helal olsun abim. Onun için üzülüyorum. Ne üzülmüyorsun lan? Ne üzülmüyorsun oğlum? Oğlum sen beni yeneceksin lan. Ling ling yaparım sana bak. Bizimki de ling ling diyor. Evet hadi. Görev tamamladık mı? Yok tamamlamadık. Hep tekrar oynaya basıp yapacağım lan. Hadi. Yapıyorum. Yapıyorum. Yapıyorum onu. Yapıyorum. iki yüz kupa verecek. Şaka oğlum. yirmi kere oyun kere oynadığında iki yüz kupa veriyor. Ama kazandığında.
Oh. Sap Submarina. Keşke sonsuz ultim olsaydı. bin yedi yüz elli beş hasar verdi. Benim, benim canım daha iyi çok oğlum. Oğlum adam adamın ultisi bana geçti. Heh. Gel buraya. Oğlum adamın ismi yok lan. İsimsiz bot herhalde bu. Bot musun lan? Bot. Hay anladım ben. Neyse artık emoji atmayayım ya. Kapat lan. Aa, tıklamıyorum. Aa, aa. Gel buraya bo. Aklıma da yine böyle şeyler geliyor. Heh. Oğlum ben niye şeye tıkladım ya? Neyse bunları al. Bundan ne çıkıyor? Ya kostüm ver ha. Hey, yükselt. Aksesuar açtım. Oha. Aksesuar, adım hızlandırıcı, hedef dansı. Kalan. Neyse alırız. Buradan um, altın için bakıyorum ben arkadaşlar. Uh. El Primo. Maç maç. Yanında biri gitar çalıyormuş. O ya. Çok havalı çalıyor. Aa bu da bana fantastik yapacak oğlum ya. Gel. Gel lan be. Hello, I am sorry. Mirza. Hayır. Uy adam alın alem. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Bir dakika. Heh. Tamam abim sus sen. O Sigma varmış burada. Ben daha çok Sigma'yım abi.
Maçtan sonra bir şey yapacağım. Oğlum bu kar bu annemin saçına benziyor lan. Bunun saçı annemin saçına benziyor. Adı korsan olsaydı daha iyiydi lan. Cadalos. Hop. Ice Master. Al sana Ice Master. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Kostüm gelseydin oğlum ya. Neyse. Bling bling. Bir dakika. Eğitim alanında bir işim var. Şuraya koysak daha iyi olmaz mı? Heh. Şunu da şöyle büyütek. Şunu da şöyle büyütek. Şunu da şöyle büyütek. Şunu da şuraya, şunu da şöyle büyütek. Heh. Kaydet. Böyle daha iyi olmadı mı? Fantastiko yapalım. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Aa, bu arada Allah şey sesini kısıyorum çünkü ezan okuyor. Ezan okuyor. Hatta şu kadar kısa. Ha, ezan okuduğu için arkadaşlar. Ezan okuyor çünkü. Azallah. Dur. Toksiklik yaptık bugün de. Niye tekrar oyna yok? Tekrar oyna butonu buralarda mı çıkıyor? O oluyor. Hoş olmalı. Evet, şu anda çok az arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın da çekerim. Video bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bir dakika, kameramı açıp bak kapatayım ya. Pardon arkadaşlar. Ha. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Bye bye.